Merhaba arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. <laughs> Elizabeth de selam verdi size. Evet arkadaşlarım, bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomun konusu beynimizin içindeki düşüncelere ne kadar hakimiz? Yani bu düşüncelerin ne kadarı bizim? Evet arkadaşlar, bugün bundan bahsedeceğiz. Başlayalım videoma. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki beynimizde hem görsel hafızamız hem işitsel hafızamız bulunmakta. Birçok şeyi gündüz, gece olsun, işte gündüz olsun, yani bir şekilde hani her şeyi görüyoruz. Gördükten sonra bu bizim görsel hafızamıza yani yer ediniyor. Görsel hafızamızda kalıyor. Sonra birçok şeyler duyuyoruz. Mesela müzik dinliyoruz, televizyon izliyoruz, işte telefondan bir şeyler yapıyoruz. Mesela işte yani birçok bir şeyleri duyuyoruz. Yani günlük hayatta mesela işte konuşurken karşımızdakiyle kendimiz yani duyuyoruz. Daha sonra işte yani birçok şey, böyle birçok şey duyuyoruz. Bu da bizim işitsel hafızamızda yerini alıyor bu duyduklarımızda. Evet arkadaşlar, şimdi bu gördüklerimizin görsel hafızamıza kaydedildiğini biliyoruz. Duyduklarımızın da işitsel hafızamıza kaydedildiğini biliyoruz. Peki bunlardan ne kadarının bizim olduğunu biliyor muyuz? İşte bugün size bunun cevabını vermek üzere buraya geldim. Evet arkadaşlarım, bugün sizinle bu konu hakkında bolca uzun bir sürede konuşacağım. Ama aslında videomu fazla uzatmak istemiyorum. Yani sıkılabilirsiniz diye düşündüm. Onun için ben direkt konuma geçiş yapayım. Saçlarım yine dağılmaya başladı. <laughs> Arkadaşlarım, aslında beynimizde sadece kendi düşüncelerimizi bulundurmayız. Beynimizde dıştan gelen tüm düşünceler beynimizdedir aslında. Dışarısı hakkında mesela düşündüklerimiz bütün beynimizdedir. Beynimizin çok güzel bir ilerleyen mantalitesi bulunmaktadır arkadaşlar. Şimdi mesela biri gelir size, mesela atıyorum sabah anneniz veya babanız geldi size ki günaydın. Mesela bu bizim söylediğimiz bir şey değil. Karşıdakinin söylediği bir şey. Ama bizim beynimize yer ediyor. Siz günaydın kelimesini çok basit bir şekilde hani düşünüp anında direkt yanıt olarak günaydın babacığım veya anneciğim diyebilirsiniz. Evet, zaten doğru kelime budur. Bunu demeniz gerekir. Ama o yani sizin beyninizde kalır. Bir şekilde o sizin beyninize yer eder. Ama siz bunu fark etmezsiniz. Beyin bunu otomatikman kendisi gerçekleştirir. Sizin bunun yani farkında olmazsınız. Fark etmezsiniz bunu. Ama beyin bunu sizin fark etmediğiniz bir zaman dilimi içerisinde gerçekleştirmiş bulunur. Ya bunu çok kısa bir sürede yapar beyin.
Yani beynin bunu yapması, yani bilmiyorum, çok böyle çok kısa saniyelerini alır. Çok böyle kısa saniyeleri alır. Yani beynin çok kısa saniyelerini alır. Bunun için yani biz bunları fark edemeyiz. Daha sonra diğer tarafa geçeyim, bu konunun diğer tarafına. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Yani düşünüyoruz bir şey üretmeyi, bir şey geliştirmeyi, gelecekteki mesleğimizi, şu anki halimizi, birazdan ne yapacağımızı, yani şu anda yapıyoruz ama ne yapıyoruz, ne yaptığımızı, yani bir şekilde düşünüyoruz. Beynimizde bir şekilde bu tür düşünceler mevcut. Yani atıyorum mesela sokakta bir hayvan görmüşsünüzdür. Yani soğuk havadır, üşümüş bir şekildedir hayvan. Onu düşünmek mesela, hani her bir şeyi bir şekilde düşünürüz. Yani fıtratımızda vardır zaten. Doğuştan yaratılışımız düşünme üzerinedir zaten. Fıtratımızda düşünme bulunmakta. Bunun için yani insanoğlu her şeyi düşünür. Her şeyi böyle düşünür. Ama tabii ki fazla düşünce de bazı zaman kötü olarak bize anksiyete, depresyon gibi vesaire, hani kötü panik ataktı vesaire getirebilir. Yani umarım hani bu raddelere kadar gelmez işte. Yani ben normal düşünceden bahsedeyim. Yani bizim olan kısmını ayırt etmemiz gerekiyor aslında. Mesela beynimizde ben ne kadar güzelim düşüncesi. Güzelliğin bir algısı vardır arkadaşlar. Ve bu güzellik algısı yani kimi zaman bize uysa da karşıdakine uymaz. Karşıdakine uyan bize uymaz. Yani güzellik algısı değişir arkadaşlar. Herkes mesela benim gözümle sizin gözünüz aynı görmüyor. Şimdi benim gözümle Elizabeth'in gözü de biri görmüyor. Ya bu yüzden güzellik algısı herkese göre değişir. Yani bundan bahsetmeye çalışıyorum size. Yani mesela köpekler her tarafı yeşil görür mesela. Bunu bilmiyorsanız söyleyeyim. Köpekler her tarafı, baktığı her nesneyi, gördüğü her insanı, yediği, içtiği her şeyi yeşil görür arkadaşlar. Bunun için yani herkesin farklıdır güzellik algısı. Herkesin farklıdır. Ve şunu da demiyorum. Herkesin bir güzellik algısı vardır diye bir şey de demiyorum. Herkes güzellik algısına sahip olmak zorunda değil. Herkesin güzellik algısı yoktur. Yani bunun için de yani mesela bu düşünce bizim değildir arkadaşlar. Beynimizin içinde kurduğumuz, beynimize yankılanan bu ses, bu düşünce bizim değildir arkadaşlar. Aslında bize dış etkenler tarafından dayatılan bir düşüncedir bu. Bu bize dış etkenler tarafından dayatılmıştır arkadaşlar. Bu düşünceyi biz düşünmüyoruz. Dış etkenler. Sosyal medyaya giriyoruz. Diyoruz ki ooo, bir kız görüyorsunuz. Böyle beli ince, zayıf. Tam böyle diyorsunuz keşke bu kız gibi olsam.
İşte vesaire o kız, yani ben keşke bu olsam. Hani sonra diyorsunuz aynaya bakıyorsunuz diyorsunuz aa benim bu kızla alakam bile yok uzaktan yakından. Arkadaşlar işte bu da sosyal medyanın bir dayatısı bize. Sosyal medyanın bir dayatısı. Bunun için yani beynimizde bizim olan ve yani kendimizin isteyerek düşündüğümüz düşüncelerle dış etkenler tarafından bize dayatılan düşünceleri aslında bir bakıma ayırmamız gerekiyor. Ayırın arkadaşlar. Sadece oturun, deyin ki kendinize, bu benim kendi düşüncem. Buysa bana dış etkenler tarafından dayatılan düşünce. Ve benim beynim ikisinin ortasında bu şekilde duruyor. Yani bir düşünce bu tarafında, bir düşünce bu tarafında. Böyle düşünün arkadaşlar. Yani bunu kendinize nasıl diyeyim size? Yani hobi olarak da yapabilirsiniz. Yani oturun bir şekilde düşünün. Sadece yapmanız gereken bu. Başka yapmanız gereken hiçbir şey yok. Yani oturun sadece deyin ki aklınızdan o anki geçen düşünceleri böyle ya geçirin aklınızdan, böyle düşünceleri geçirin arkadaşlar. Böyle geçirin, geçirin, geçirin. Aklınızdan ne geçiyorsa artık. Onları tek tek ya bir kağıda not alın ya da nasıl diyebilirim size? Yani ya bir yere not alın ya bir şekilde yani onları bir yere yazın, not edin. Böyle liste ya madde madde ya karışık olarak. Ya madde madde yapsanız daha iyi bence diye düşünüyorum. Hem karışıklık olmaz. Onun için bunları bir kağıda ayırın arkadaşlar. Bunları bir kağıda ayırın. Daha sonra fark edeceksiniz zaten. O düşünceleri yavaş yavaş ileriki zamanlarda düşünmemeye başlayacaksınız. Ha, bazı arkadaşlarımız olur. Gerçekten bunları kendine takıntı haline getirmişlerdir. Ha, onları bilemem. Onları bilemem. Zaten bir şeye takıntı yapmak iyi değildir arkadaşlar. Takıntıdan da vazgeçin. Arkadaşlar biz biz olmazsak biz kim olabiliriz ki? Bu soru ya biz kim mesela yani kendinize sorun. Yani kendinize sorun. Hani ben kimim? Ben bu düşünceyi neden düşündüm? Neden böyle bir düşünce benim zihnimde var? Neden böyle bir düşünce benim bir anda aklıma geldi? Kendim mi getirdim? Çevre mi getirtti? Yoksa daha başka bir etken mi geldi? Etken tarafından mı geldi? Bu düşünce benim zihnime düştü.
Bunları düşünün. Bunları düşünerek ayırırsanız çok sevinirim. Ve de yani bu şekilde beyniniz rahatlamış olur arkadaşlar. Aynı zamanda da beyninizin rahatladığını çok güzel fark edeceksiniz zaten bunlardan sonra. Ve daha sonra deyin ki o dış etkenler tarafından getirilen düşünceleri sıraladığınız kağıt olacak ya. İki kağıdın biri bu kağıt ya. Bu kağıdı alın, baştan sona okuyun yazdıktan sonra. Yani diyeyim bu düşünceler bana dış etkenler tarafından geldi. Ben bunu kendim düşünmedim. Ben böyle bir şeyi kendim düşünmedim. Bu benim düşüncem değil. Bunu bana dış etkenler düşündürttü. Bu düşünceyi bana onlar düşünmek zorunda bıraktırdı. Böyle düşünün arkadaşlar. Böyle bir düşünün. İşte bu kağıdı da daha sonra çöpe bir güzel atın. Ya da bir daha bunları hani hatırlamak istemiyorsanız çöpe atın. Ama ben bunlardan ders çıkaracağım, yine aklıma gelir diyorsanız, hani belki yine düşünebilirim diyorsanız odanızın bir köşesine bunu asın. Veyahut da işte fark etmez ya telefonunuz ekran duvarı duvar kağıdı olabilir. Ya onu da istediğiniz yapabilirsiniz. Ama sonuçta amaç beyninizi rahatlatmak. Burada düşüncenizin ne kadarı sizin, ne kadarı dış etkenlerin belirleyin ve de yorumlara da yazın hatta. Okuyacağım yorumların hepsini. Yorumların hepsini okuyacağım. Onun için yorumlara da yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like bekliyorum. Abone olmanızı istiyorum. Bu kadar arkadaşlar. Elizabeth'in sesi de çok geldi. Umarım rahatsız olmamışsınızdır. Kusuruma bakmayın. Elizabeth'in de benim de. <laughs> Sizleri çok seviyorum. Ve sizlere kocaman bir öpücük yolluyorum. Diğer videomu bekliyorum.